Asta, Şlok'la birlikte çıkan büyük yangında binada mahsur kaldı. Ne? Evet, doğru duydunuz. Yangın tüm binayı sarmış durumda. Şlok, Agni, Hotri ve eşi içeride sıkışıp kaldı. Alevler her yeri kuşatmışken Asta artık gerçeği saklayamıyor. Ölmeden önce bana dürüst ol diyor. Benden hiç hoşlanmadın mı? Hiç istemedin mi beni? Gözyaşları içinde Şlok'a yalvarıyor. Hadi sana bir soru soruyorum. Cevap ver lütfen. Gerçek ne? Alevler yaklaşırken zaman daralıyor. İçeridekilerin kaderi belirsiz. Şlok'un vereceği cevap ise sadece Asta'nın değil, herkesin kaderini etkileyebilir. Bu büyük yangının ardında hangi sırlar yanıyor? Duygular, hesaplaşmalar ve bilinmeyenler bu alevlerin arasında açığa çıkıyor. Merak ediyorsanız bir sonraki bölümü kaçırmayın. Daha fazla video izlemek ve gelişmelerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni bölümleri anında izleyebilirsiniz.